Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan e, G R T token'ımızı inceleyeceğiz. G R T token'ımızın gördüğünüz gibi bir düşüşü var. Dünkü videomuzda zaten bir düşüş yaşayacağını biz sizlere e, söylemiştik. E, yani şu, şu seviyelerdeyken videosunu çekmiştik. Bu seviyedeyken aynen. Bu seviyedeyken videosunu çekmiştik ve bir düşüşün yaşanacağını sizlere söylemiştik. E, ve gördüğünüz gibi de şu seviyelere kadar bir düşüş yapmış. Kapanışını da burada yapmış düşüşümüzde. E, yani yüzde kaçlık bir düşüş yaşamış. Şu seviyeden bakarsak yüzde beşlik kadar bir, e, düşüşümüzün olduğunu görebiliyoruz. E, neyse, e, eğer ki sizler de böyle düşüşleri yakalamak istiyorsanız kesinlikle kanala abone olup, e, kanalımıza abone olup bildirimleri açın ki biz her video attığımızda biz, e, yani bu videoları çekip hemen atmaya çalışıyoruz. Çünkü bu düşüşleri, e, hemen gerçekleşebiliyor ve sizlerin de bunu hemen yakalaması gerekiyor. O yüzden kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimleri açın ki biz her video attığımızda direkt haberdar olabilirsiniz. Neyse, şimdi tekrardan bir yükseliş mi yaşayacak yoksa düşüşüne devam edecek, bunları sizle inceleyeceğiz. Sonrasında da videomuzu çok uzatmadan CoinMarketCap'imizdeki verilere bakıp, e, kapatacağız videomuzu. E, videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. E, eğer ki sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından, e, ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize de bakar. Videomuzu uzatmadan kapatırız. Şimdi baktığımız zaman G R T token'umuzun şu anlık değeri üç lira on altı kuruş. En son yüzde bir nokta kırk beşlik kadar son bir gün içerisinde bir düşüş yaşadığını görebiliyoruz. Ee, burada G R T token'umuzun piyasa değeri var. Ee, burada da tam seyreltilmiş piyasa değerimiz var G R T token'umuzun. Burada da hacmi var. Hacim olarak son yirmi dört saat içinde yüzde sekiz nokta doksan yedilik kadar bir, e, düşüşün olduğunu görebiliyoruz G R T token'umuzda. Ee, burada G R T token'umuzun dolaşımdaki arzı ve toplam arzı da aynı şekilde gördüğünüz gibi görebiliyoruz. Ee, burada da sözleşmeleri var. Solana'dır, Avax'tır, Ethereum, Near, Arbitrum gibi, e, birçok, e, sözleşmesi olduğunu da görebiliyoruz. E, burada da G R T token'ımızın listelendiği mağazalar var. E, tabii ben bu mağazaların hepsini tek tek incelemeyeceğim. E, çünkü çok uzun sürer. O yüzden siz incelemek isterseniz CoinMarketCap'e girebilirsiniz. Ama şöyle, e, şu, hemen üstünden geçeyim. E, bu sol tarafta yani Binance'daki, e, dolar cinsinden yüzdelik hacmi, e, bu T L hacmi, bu da Binance'daki dolar cinsinden listelendiği fiyat olarak bakabilirsiniz. E, onun dışında buradan da çok zaten pek de başka bir şeyimiz yok. İsterseniz burayı da geçelim. E, şimdi Grafiğimize baktığımız zaman bir düşüşümüzün olduğunu zaten sizlere söylemiştik. yüzde beşlik kadar bir düşüşümüzün olduğunu hemen şöyle bir daha göstereyim. yüzde beşlik kadar bir düşüş kapanışını yani yüzde beşte yapmış. Ama yüzde yedilik seviyelere kadar da, e, bir düşüşünü görmüş. Yani yüzde yedilik, e, seviyelere kadar da, e, düşüşü görmüş. E, onun dışında şu anlık ne yaşayacak diye sorarsanız da zaten göstergelerimize baktığımız zaman burada bir düşüş vermiş R S I. M A C D de aynı şekilde burada bizlere bir, e, düşüş sinyali vermiş. E, şu anlık tabi, e, göstergelerimiz yine bizlere bir yükseliş sinyali vermese de biz şu anda yükselişin geleceğini düşünüyoruz. En azından çok rahat bir şekilde şu seviyelere kadar, e, çıkabileceğini düşünüyoruz şu anlık. E, şöyle hemen bir bakalım. Yani yüzde iki nokta ikilik, yüzde üçlük kadar bir ortalama bir yükseliş olabileceğini düşünüyoruz. Siz tabi bunu ne zaman alacağınıza bağlı. Eğer ki bu seviyelerden alırsanız da yüzde dörtlük kadar da bir, e, yükseliş olabilir. Neyse, dediğim gibi yüzde üçlük kadar bir falan, e, şu anlık, e, bir yükseliş bekliyoruz. Bu yükselişten sonra tabii ne olacağını yine yarınki videomuzda tekrardan inceleriz. Önce bu yükselişimizin gelmesini bekleyeceğiz. E, bu yükseliş geldikten sonra tabii şunu da söyleyelim. Eğer ki mesela burada herhangi bir şekilde kapanış yapmamış, hep, e, fiyatımızın üstüne bir, e, çıkış yapmış ama herhangi bir şekilde kapanışlarını yapamamış. Eğer ki burada yine bir fiyatımızın üstüne kadar çıkarsa ve kapanışını yaparsa buradan itibaren, e, yükselişine devam edecektir. En azından bir yüzde altılık, yüzde yedilik kadar bir yükseliş olacaktır diye şu anlık düşünüyoruz. E, onun dışında herhangi bir kapanış olmasa da bu şekilde fiyatımızın altında tekrar gördüğünüz gibi, e, şurada da olduğu gibi yükselişler ve düşüşler yaşayarak yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz. Onun dışında anlatacak zaten çok fazla da bir şeyimiz yok. E, isterseniz videomuzu çok uzatıp sizden de canını sıkmayalım. E, videomuzu burada sonlandıralım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.